Henüz her şey başlamamışken ama bakışlarında bir milletin kaderi saklı. Bu bir poz değil. Bu, sorumluluğu omuzlarında taşıyan genç bir subayın sessiz hali. Bazı yolculuklar vardır, gidilen yerden çok, değiştirdikleriyle hatırlanır. Atatürk'ü burada bir liderden çok, hayatın içinde bir insan olarak görüyoruz. Zihni gelecekte, bakışları ufukta, sessizlikte bile sorumluluk var. Yorgun bir beden ama asla yorulmayan bir irade. Onu büyük yapan, yüksekten bakmamasıydı. Resmiyet yok, mesafe yok, sadece güven var. Bir çocuğun başını okşarken aslında geleceğe dokunuyordu. Çocuklar onun için umut demekti, Cumhuriyet'in yarını demekti. Liderlik bazen önde yürümek değil, aynı yolu paylaşmaktır. Bu yüz, savaşın yükünü taşıyor ama umudu hiç bırakmıyor. Kurulan sadece bir devlet değildi, bir milletin yeniden ayağa kalkışıydı. Bazı kararlar sessizlikte alınır, tarihi değiştiren kararlar. Yıllar geçmiş ama duruş hala dimdik. Bazı izler arkada kalır ama etkileri sonsuza kadar sürer. Kemal Atatürk sadece bir lider değil, bir milletin vicdanıydı, saygıyla, minnetle, özlemle.